Merhabalar arkadaşlar. Bir videoda daha beraberiz. Bu videoda sizinle beraber birinci dönem İngilizce birinci yazılısını çözmeye çalışacağım. Siz de benimle beraber çözüp puanlarınızı yorum olarak yazarsanız sevinirim arkadaşlar. İlk sorumuz categorize the given words as bad or good personal traits. Yani verilen kelimeleri iyi ya da kötü kişisel özellikler olarak sınıflandırın diyor. Bad personal traits'i şu arkadaşın altına, yani kötü kişisel özellikleri şuraya, good personal traits'i yani iyi kişisel özellikleri de şuraya sıralayacağız arkadaşlar. Hemen kalemimizi seçelim. Evet. Ee, sıradan da gidebiliriz. Ee, bize kolay gelenlerden de başlayabiliriz. Sıradan gidelim. Tactful, düşünceli demek arkadaşlar. Bu tabii ki iyi bir kişisel özelliktir. Tactful. Sneaky, sinsi demek. Tabii ki yani iyi olarak görmeyiz bunu. Mean, kötü, e, zalim anlamlarına geliyor biliyorsunuz. Bu da kötü bir e, özellik. Agresif, kötüler bayağı öne geçti. Agresif Türkçe'de de var biliyorsunuz. Aggressive. Türkçe'de de agresif zaten. Understanding, anlayışlı. Understand, anlamak zaten. Understanding, anlayışlı. İyi bir özellik. Understanding. Loyal, sadık. İyi özellik. Fair, adil. İyi bir özellik. Generous, cömert. İyi bir özellik. Arrogant, kibirli demek biliyorsunuz. Kötü bir özelliktir arkadaşlar. Kibir iyi bir şey değil. Bad tempered, e, kötü huy. Bad zaten kötü. Tempered, good tempered, iyi huylu, uysal. Bad tempered, kötü huylu e, demek arkadaşlar. Bad tempered. Şu arkadaşa yazıyoruz. E, self-centered, ben merkezci. Zaten center merkez, self kendi, kendi merkezci, ben merkezci, bencil diyebiliriz. Yani bir nevi e, burada var mı bencil? Yok. Başka? Selfish de var bencil olarak biliyorsunuz. Onu aradım. Self-centered, ben merkezci. Tam olarak bencil değil ama selfish'le çok benzer. Caring, düşünceli. Care, düşünmek, e, e, önemsemek. Caring, düşünceli, önemseyen. Buraya yazdık. Stubborn, inatçı. Stubborn, inatçı. Unreliable, reliable güvenilir. Unreliable olumsuz eki gelince unreliable güvenilmez olacak. Honest da e, Neydi? Dürüsttü değil mi arkadaşlar? Honest da dürüsttü. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş arkadaştan iki, dört, altı, sekiz tane kötü kişisel özellik, yedi tane de iyi kişisel özelliği sınıflandırdık ve ayırdık arkadaşlar. Bu şekilde tanesi bir puandan on beş puan alıyor. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuzdan önce hemen bir tanıtımımız var. Biliyorsunuz daha önceki videolardan da gördüğünüz üzere İbrahim Hoca ile online derslerimiz tüm hızıyla devam ediyor. bir, iki, üç, dördüncü sınıf seviyesinde bütün derslerden birebir, beş, altı, yedi, sekizinci sınıflarda matematikten dilerseniz birebir, dilerseniz grup derslerimiz. Lise grubunda da matematikten birebir ve dokuzuncu sınıf seviyesinde yine grup derslerimiz devam ediyor arkadaşlar. Birebir derslerde zaten yine size özel, sizin seviyenize göre sizinle birebir olacak şekilde özel derslerimiz var arkadaşlar. Grup dersleri başladı ve devam ediyor. Daha detaylı bilgi almak için beş yüz yedi iki yüz on beş yirmi altı elli sekiz nolu telefondan bize ulaşıp bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. İkinci soruyla devam ediyoruz. Match the words word phrases with the definitions. Yani kelime gruplarını anlamlarıyla, tanımlarıyla eşleştirin diyor. Şimdi baktığımız zaman to get on well with. Get on well iyi anlaşmak biliyorsunuz. Şöyle bir bakalım. To help and support, yardım etmek ve destek olmak. Hmm. To have a lot of similar interest, benzer e, ilgi alanları olmak değil gibi. E, to depend on, hı hı. E, güvenmek, trust, güvenmek ve rely on. Hepsi güvenme anlamında bunların. Depend on, trust, rely on. E, hepsi güvenme anlamında. To have a good relationship, iyi bir ilişkiye sahip olmak. E, ne demiştik? İyi anlaşmak demiştik değil mi? Burada telling the truth all the time, her zaman doğruyu söylemek. Bunlardan en çok uyanı e, şöyle A, B, C, D diye yazarsak aslında şöyle bire ben D demek istiyorum arkadaşlar. Sonrasında tekrar bir üstünden geçeriz. To, to be honest, e, dürüst olmak ne demekti? E, telling the truth all the time, her zaman doğruyu söylemek. Zaten dürüst olmanın tanımı da budur. ikiye E demek istiyorum. To back up, destek olmak değil mi? Back, yani bir nevi back arka demek. Back up arkasını kollamak. Yani to help and support someone değil mi? Burada en çok uyan help, e, yardım ve destek olmak. To have lots things in common, e, lots of things, birçok şeyi e, ortak olmak. E, burada baktığımız zaman to have a lot of similar interests, yani birçok benzer e, ilgi alanı olmak. E, ilgi alanı yerine things demiş burada. Neredeyse aynı cümle zaten. Değil mi?
Ee, burada baktığımız zaman to count on ne kaldı? A, E, D, B, C kaldı. E, count on zaten güvenmek demiştik. Burada da depend on, trust, rely on hepsi güvenli an anlamında. E, beşe de C diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bu şekilde eşleştirebiliriz. Ya da şöyle e, birbirleriyle de eşleştirebilirsiniz ama çizgiler çok karışmasın diye harflendirdik. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Buradan da e, tanesi üçer puandan on beş puan hanemize. Evet, yirmi puanlık bir e, soruyla devam ediyoruz. Read the sentences, kelimeleri, cümleleri okuyun. Write I for inviting, e, davet cümleleri için başına I koyuyoruz, I koyuyoruz invite kelimesinden. Accept, kabul cümleleri için A koyacağız. E, R, refuse, reddetme cümleleri için de başına R koyacağız arkadaşlar. Burada da zaten Türkçesi yazıyor. E, hemen başlayalım. Şöyle kalemimizi seçtikten sonra. I am sad, I'd love to, but I must finish my science project today. Ee, üzgünüm, çok isterdim. I would love to biliyorsunuz. Çok isterdim. But my, I must, zaten but varsa değil mi? Ama. <laughs> Amalı bir cümle pek olumluya gitmez. I must finish my science project today. E, fen projemi bugün bitirmeliyim. Dolayısıyla bu bir refusing yani reddetme cümlesidir. Sure, that sounds awesome. Ee, tabii ki sure. Çok kulağa harika geliyor. Sound awesome kulağa harika geliyor. Sound zaten duyulmak. Hani çok iyi duyuluyor <laughs> anlamında. Burada kulağa Türkçemize de var öyle bir kelime. Bu bir e, kabul cümlesidir. Why don't we have a slumber party next week? Burada why don't we ile başlıyoruz. Yani neden olmasın? Hani neden böyle bir şey? Devamında why don't we go swimming dediğimiz zaman neden yüzmeye gitmiyoruz? Why don't we eat e, hamburger dediğimiz zaman neden hamburger yemiyoruz? Why don't we have a slumber party next week? Neden haftaya e, bir pijama partisi yapmıyoruz? E, bu bir nedir arkadaşlar? Bu bir davettir, değil mi? Neden yapmıyoruz? Hadi yapalım. Yes, thanks for inviting me. Evet, beni davet ettiğin için teşekkürler. Bu bir kabul cümlesidir. We are going to rock concert tomorrow. Would you like to join us? Yarın konseri rock biliyorsunuz sallayacağız yani e, konseri bayağı eğleneceğiz konserde. Would you like? Would you yine bir soru cümlesi arkadaşlar. Zaten sonunda soru işaretli olanlara direkt invite desek olur mu acaba? How about? Ha? Değil mi? How about da yine ne dersin? How about going to cinema this Saturday? Bu cumartesi sinemaya gitmeye ne dersin?
Bunlara direkt aslında soru işareti olanlara invite desek, davet desek çok mantıklı olurdu. I am sorry but I can't. Üzgünüm, yapamam. Direkt refuse diyorum. Devamını okumaya gerek yok. No thanks, I'm full. Hayır, teşekkürler. <laughs> Refuse. Let's meet at the Cevahir Shopping Mall. Aa, bakın. Burada da hani invite'ları yerleştirdim, soru işaretleri ama let's hadi. Değil mi? Hadi Cevahir Shopping Mall, yani Cevahir Alışveriş Merkezi'nde buluşalım. E bu da bir invite'tır. Değil mi? Let's kalıbı hadi. Hadi şöyle yapalım. Let's do something. Değil mi? Alright, that's a great idea. Tamam. E, harika bir fikir. Bu da tabii ki bir accept, kabul cümlesidir. Dolayısıyla bir on puan, pardon, e, on tane sorudan ikişer puan, yirmi puan yine hanemize yazıldı. Evet, kolay bir soruyla devam ediyoruz yine. Match the word phrases with the pictures. Yani kelime gruplarını resimlerle eşleştirin diyor arkadaşlar. Her biri ikişerden yine on tane resim, on tane grup ve yirmi puanı rahatlıkla alacağımız bir e, soru. E, kelimelerden ya da resimlerden başlayabiliriz. Kelimelerden başlayalım. A. Read newspaper. E, gazete okumak. Nerede var arkadaşlar? Şu arkadaş değil mi? Hemen A'yı yapıştırdık. Listen to music. Müzik dinlemek. Şu arkadaşın yaptığı eylem sanırım. Get up biliyorsunuz uyarmak, e, uyanmak. Şu arkadaşın yaptığı eylem. E, skydiving, sky gök, e, diving dalışı, gökyüzü dalışı. Değil mi? Şu arkadaş havada uçuyor. Bu olsa gerek. E, play soccer. E, play football biliyorsunuz e, futbol da denir, soccer denir. İngiliz İngilizcesinde futbol, Amerikan İngilizcesinde soccer olarak geçiyor. E, dolayısıyla ikisi de e, futbol oynamak. Edirne. Şu arkadaşların yaptığı eylem. E, ride a bike, bisiklet sürmek. Şu arkadaşlar bisiklet sürüyor sanırım. Running, koşma. G. Swimming, yüzme. H. Yüzen arkadaşımız. Chat friends online. Bakalım şurada kutucuklar var. E, telefonda bir şeyler yazıyor. Çok büyük değil, görünmüyor ama idare ediyor, anlaşılıyor. I. Have a dinner. Ee, burada arkadaşlar tek kalan resim ailemiz oturmuş yemek yiyor masa başında. Akşam yemeği yemek. Ee, J olacak arkadaşlar. Dolayısıyla yirmi puan daha hanemize yazıldı. Evet arkadaşlar, son olarak da bir test kısmımız var. Ee, on tane test sorumuz var. Üçer puandan son otuz puanımızı da buradan almayı planlıyoruz. Baktığımız zaman circle the correct answers, yani doğru cevapları işaretleyiniz. Yani yuvarlak içine alınız, circle. Ee, bir diyalog A nokta nokta do you boxing? Ee, B usually. Sıklıkla. Ee, boxing yani boks yapma. E, ne, nedir bu? Ee, ne zaman yaparsın ya da ne sıklıkla yaparsın? Burada bunlardan Hangisi var? Ne sıklıkla yaparsın var. How often var. When yok zaten. Dolayısıyla burada ne sıklıkla? How often do you, do you boxing? Do you do boxing? Box ne sıklıkla yaparsın? Sıklıkla, usually, genellikle e, A olacak. They go hiking. E, biliyorsunuz e, hiking doğa yürüyüşü. They go hiking nokta nokta. E, burada tabii arkadaşlar bazı kelimeler e, zaman zarfları cümlenin sonunda, bazıları fiilden önce kullanılır. Mesela they always go hiking olsaydı always'i kullanırdım. Ama cümle sonunda olduğu için e, burada e, never, mesela they never go hiking. Hiç gitmezler. Yine go'dan e, yüklemden önce. E, they go hiking twice a year sometimes. Hmm, yine they sometimes go hiking olurdu ama twice a year, once a day bunlar genelde e, cümlenin sonunda kullanılan zaman zarfları. They go hiking twice a year. Senede iki kere doğa yürüyüşüne giderler. Evet. Bunlar cümlenin sonunda kullanılan zaman zarfları. Which one is not the actions of teenagers? Not yani değildir diyor. E, teenager yani e, ergenlerin yaptığı hareketlerden, action, aksiyonlardan biri değildir diyor. E, following rules. <laughs> Direkt cevabı bulduk mu? Kurallara uymak. E, taking selfies yapıyorlar. Selfie çekmek. Saving money. Hmm. Para biriktirmek. <laughs> e, hı hı. Evet. Not the actions. Enteresan. Being selfish. Bencil davranmak. Ee, burada <laughs> bilemedim şimdi. Yani gerçekten soruyu ben hazırlamadım. Şu an biraz ee, kontrpiyede kaldım. Following rules. Bence bunlar e, mesela saving money. Ergenler para biriktirirler mi? Bunu da yapmazlar. E, <laughs> kuralları takip etmeyi de pek yapmazlar. E, being selfish, bencil olma. Evet, ben merkezci olurlar ergenlikte biliyorsunuz. Ama A ile B arasında kaldım. E, dolayısıyla hmm, ne diyelim buna? Ya da şöyle mi diyelim? Ee, o zaman bence şöyle yapalım. Sizin için e, kelimelerin anlamını biliyoruz zaten. Following rules, iyi düşünelim. Değil mi? Sizi de kızdırmayalım. Kurallara uyarsınız. Para biriktirirsiniz. <laughs> Bencillik yapmazsınız arkadaşlar. Ben bunu değiştiriyorum. Şıklarda kendi adıma böyle bir güzellik yapıyorum. Ee, olumsuz olanı e, ekarte ettik. Being selfish, bencil olmayı sizin özelliklerinizden biri olarak ben saymıyorum arkadaşlar açıkçası. Benim öğrencilerim öyle değil. E, dolayısıyla e, ergenlerin yaptığı hareketlerden biri değil bence bencil olmak diye e, durumu kurtaralım.
Evet, üç soruyla daha devam ediyoruz arkadaşlar. She loves playing chess and she nokta nokta chess. She always wins. Hmm. Tamam. Ee, chess satranç biliyorsunuz. Love sevmek. Satranç oynamayı seviyor ve her zaman kazanıyor. Ee, o zaman don't like olmayacaktır arkadaşlar. Bir kere love var. Sevmiyor olmaz. Doesn't, zaten she olsa olduğu için don't like hiç olmaz. Olsa olsa doesn't like olur ama biliyorsunuz S takısı gelecek. Değil mi? Geniş zamanda. Ee, doesn't like olurdu olsaydı ama olumsuzluk yok. Bad at kötü mü? Hayır, her zaman kazandığına göre arkadaşlar she is good at chess. Kesinlikle. Bu A iki çarpı koyuyorum. Bunu zaten gramer olarak da yapamayız. She don't like diye bir kelime yok. She olsa olsa doesn't like diyoruz, değil mi? I prefer tercih etmek, listening jazz music. Jazz müzik dinlemeyi tercih ederim. To heavy metal. Heavy metaldense jazz müzik dinlemeyi tercih ederim. I like it because it is. Seviyorum çünkü jazz ne olabilir? Dayanılmaz mı? Tercih eden adam dayanılmaz diye e, ridiculous saçma bulmaz. Boring sıkıcı bulmaz. E, rahatlatıcı bulur değil mi? Tercih ettiğine göre. Dolayısıyla A şıkkı olacak. The exam, hmm, evet. E, time prepositions değil mi? In, and, on, from, then. Bunları kullanıyoruz. E, in, at, on'un doğru sırayla yapacağız. Evet. E, evet, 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 evet. The exam is bir kere e, gün adlarında on, nasıl, ne kullanıyoruz? On kullanıyoruz değil mi? On Monday, on Tuesday. Dolayısıyla A ile e, B'yi attım. The exam is on Tuesday. Salı günü. E, sonra da saatte ne kullanıyoruz arkadaşlar? E, at kullanıyoruz değil mi? At ten A M, at half past two. Dolayısıyla ikinci kısımda da at kullanacağımız için e, on, in, bu da gitti. On, at, in the morning. Evet, sabah. Sabah zamanında, sabah içinde. E, tabii içinde diye biz Türkçe'de kullanmıyoruz ama sabahleyin e, İngilizce'de in the morning olarak kullanılıyor. Cevap dolayısıyla on, at ve in olacak arkadaşlar. Ne dedik? Günlerde on kullanıyoruz, saatlerde at kullanıyoruz ve in the morning, in the evening değil mi? E, the ile devam edenlerde de in kullanıyoruz. E, sabah zamanı, in the morning, in the afternoon, öğlen zamanı, in the evening, akşam zamanı gibi. E, bu şekilde altıncı soruyu da bitirdim.
Evet arkadaşlar, son dört sorumuzda bir invitation card, yani davetiyemiz var. Ona okuyup onunla ilgili son dört soruyu çözeceğiz. yedi, sekiz ve dokuz, dokuz ve onu. Ee, bakalım ne diyor? Answer the questions according to the invitation card. Yani verilen soruları davetiye metnine göre cevaplayınız. Hemen okuyalım. Dear Fikri, sevgili Fikri. We are organizing a class reunion party. Organize ediyoruz diyor. We are organizing class reunion, sınıf birleşme. Yani yeniden e, bir mezuniyet partisi gibi düşünün. Ama sonradan yıllar sonra e, mezunların birleştiği partiler e, reunion, yeniden birleşme partileri olarak adlandırılıyor. We all want to see you with us. Ee, biz hepimiz seni bizimle beraber yanımızda görmek istiyoruz. Our teachers will be there too. Ha, öğretmenlerimiz de orada olacak diyor. De, too diyor, değil mi? Our teachers will be there. Öğretmenlerimiz de orada olacak. Öğretmenlerimiz orada olacak. Too da orada öğretmenlerimiz de diye çevirebiliriz. It will be on fifth of December, fifteenth of December. Aralığın on beşinde olacak diyor. At Pool Cafe. Ee, evet. Evet, at Pool Cafe, e, havuz kafede. Don't miss this chance diyor. Bu fırsatı kaçırma. See you then. Görüşürüz. E, Gamze. Who is sender of the invitation card? Ha. Kartı gönderen kimdir diyor. Send, göndermek, sender, gönderici. Ee, sonunda imzasını atan, değil mi? Orada görüşürüz Gamze diye bitiren arkadaşımız Gamze dolayısıyla olması gerekir diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son üç sorumuzu da hemen aldık buraya. Kenara çektik metnimizi. Hemen buradan bakarak devam edelim. Who is the receiver of the invitation? Yani sender gönderici, receiver biliyorsunuz alıcı, uydu alıcısına da receiver denir. Aynı mantıkla. E, kartın alıcısı neyle başlamış cümleye? Sevgili Fikri ile başlamış. Dolayısıyla alıcı da Fikri, Fikri'ye gitmiş. What is the event? Olay nedir? Etkinlik nedir? E, on Saturday, cumartesi günü, Havuz Kafe, Fikri, Class Reunion Party, sınıf birleşme partisi. E, tabii ki e, Class Reunion Party olacak. Olay bu. Where is the party? Parti nerede? Where? E, cumartesi, Pool Cafe, Havuz Kafe, Gamze, Class Reunion Party, sınıf birleşme partisi. Tabii ki nerede? Havuz Kafe'de olacak arkadaşlar. Olduğu yer. Evet. E, buradan da on tane soruyu üçer puandan cevaplamış olduk arkadaşlar. otuz puanı hanemize yazdırdık ve e, bu yazılıyı da burada bitirmiş olduk. Umarım hepiniz e, bu şekilde yüz alıp diğer derslerinizde de başarılı olursunuz. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin.